Merhaba sevgili öğrenciler, Türkiye'nin LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'da da bulabileceğiniz bu videomuzda sizlere Startfen Yayınları 1. Dönem 5'li denemeyi tanıtmış olacağız. Bu ürünü yine birçok arkadaşımız, öğrenci arkadaşımız istedi tanıtmamızı ama özellikle Nezahat Beşirlioğlu ısrarla tanıtmamızı istedi. Bizler de yine kendisini kırmadık. Bu videomuzda bu ürünü inceleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, 5 adet birinci dönem denemesi toplam 450 sorudan oluşuyor. Google Play ve App Store'dan Startfen dijital uygulamasını indirerek QR kodu taratıp video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Ürün içeriğine geçelim. Soruları biraz daha yakından inceleyelim. Türkçe ile başlıyoruz. Hemen burada bir Türkçe sorusu, yukarıdaki görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi elde edilemez? Eski tarihten bir İstanbul görseli de olabilir, manzarası, İstanbul resmi. Bu görsele bakarak giyim, kuşam özellikleri, mimari yapı özellikleri, toplum kuralları, dönemin ulaşım araçları hangisine erişilemez? Bu görseli yorumluyorsunuz. Türkçe ile ilgili yine sorularımız. Burada bu görselde bu inkılap tarihi ile ilgili bir soru. Bu görselde aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır? Burada England, İngiltere'nin işte kolları diğer devletlere uzanmış. Bu ne anlama geliyor? Görseli yorumladık ve soruyu çözüyoruz. Bu şekilde yeni tip sorular. Startfen Yayınları'nın LGS 1. döneme yönelik beşli denemesi. Sayısaldan sorulara bakalım. Burada bir matematik sorusu. Efe yeni aldığı dolabındaki tüm gömlek ve pantolonları atıp yenilerini almak istiyor. Efe'nin satın alacağı mağaza adları, gömlek fiyatları ve pantolon fiyatları var. Bu tablo ile ilgili bir soru. Efe'nin gömleklere ve pantolonlara ödediği tutarlar eşit olup toplamda 9 adet ürün almıştır. Buna göre Efe'nin alışveriş yaptığı mağazanın adı hangisidir? Buradaki tablodan mağaza adına ulaşmış olacağız. Fen bilimleri sorularına bakalım.
Aşağıda iki kimyasal tepkimenin modellemesi verilmiştir. Birinci tepkime, ikinci tepkime. Bu tepkimelere bakarak aşağıda atom sayısı korunmuş, molekül sayısı korunmuştur, atom türü korunmuştur. Şık hangileri, hangisi veya hangileri bunu işaretliyoruz. Yine Türkçe dersi bir grafik var. Bu grafiğe göre grafiği okuyoruz, oranları görüyoruz ve sorumuzu bu doğrultuda aşağıdaki şıkların da doğru seçeneği işaretliyoruz. Sevgili öğrenciler, bu şekilde Startfen yayınlarının daha önce kamp kitabı vardı. Bu da beşli denemesi. Sorular gördüğünüz gibi şekil, tablo, grafikler ve gündelik yaşam problemlerini çözmeye yönelik yeni tip sorular bu denemede görebiliyoruz. LGS hazırlık sürecinde farklı alternatif yayınların denemelerini, farklı tip soruları görmek, farklı yayınların denemesini çözmek için yine önerebileceğimiz ürünlerden birisi. Beşli genel deneme bu şekilde incelemiş olduk. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.